Arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir vize bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün Ocak 2025 vize bültenini tartışacağız birlikte. Bir de Aralık 2024 ile birlikte karşılaştırmalı olarak inceleyeceğiz. Öncelikle buna siz nasıl erişebilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Google üzerinden Visa Bulletin yazarak girdiğinizde çıkan ilk sekmeye tıkladığınızda Dışişleri Bakanlığı'nın resmi web sitesine ulaşıyor olacaksınız. Ve buradan çıkan iki tane kutucuk göreceksiniz. Sağ tarafta Upcoming Visa Bulletin, sol tarafta ise içinde bulunduğumuz ayı gösteren Current Visa Bulletin yazar. Bunlara tıkladığınızda o ayla alakalı öncelik tarihlerini detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Şimdi hazırladığım slide üzerinden sizlere aktaracağım. Buna değinmeden önce bu vize bülteni 9 Aralık 2024 tarihinde yayınlandı. Normale göre biraz erken bir süre, 4-5 gün. Genelde böyle olduğunda avukatlar çok fazla bir değişiklik olmadığı için erken yayınlandığını söylerler. Benim de ilk aklıma gelen şey buydu aslında, daha vize bültenini incelemeden. İncelediğimde de aslında doğruluk payının ne kadar fazla olduğunu görmüş oldum. Şimdi birlikte inceleyelim. Öncelikle A tablosundan başlıyoruz. Final Action Dates for Employment Based Preference Cases tablosu. Bu tabloda öncelik tarihlerinize bakarak kategorinize göre dosyalarınızı gönderebilirsiniz. Öncelik tarihi neydi? 9089, yani Labor Certification, çalışma sertifikanızın gönderiliş tarihiydi. Bu tarihe bakarak burada siz de current mı ya da öncelik tarihiniz buradaki tarih aralığında mı diye kontrol edebilirsiniz. Employment Based birinci kategoride Aralık ayında current gene öncelik tarihi, Ocak ayında da current olarak kaldığını görüyor ve değişmediğini görüyoruz. Employment Based ikinci kategori, yani EB2 Aralık ayında 15 Mart 2023 öncelik tarihini gösterirken Ocak ayında 15 gün ilerleyerek 1 Nisan 2023 tarihine geldi. Yani bu kategoriye göre kötü olmayan bir senaryo, çok da iyi sayılmayan ama kötü de olmayan bir senaryo yaşanmış oldu. EB3'e baktığımızda burada EB3 bize vasıflı ve profesyonel kategoriyi gösteriyor. Aralık ayında 15 Kasım 2022 olan öncelik tarihinin 15 gün ilerleyerek Ocak ayında 1 Aralık 2022'ye ilerlediğini görüyoruz. Zaten ikinci çeyrekte artık şu anda ve ikinci çeyrekle birlikte, yani Ocak ayı ile beraber bir gelişme olacağını hepimiz bekliyorduk. Ama çok fazla bir ilerleme söz konusu olmamış. Gördüğümüz gibi 15 gün olarak görüyoruz. Other Workers'a baktığımızda burada Aralık ayında 1 Aralık 2020'yi gösteren öncelik tarihinin Ocak ayında sadece bir hafta ilerleyerek 8 Aralık 2020'ye geldiğini görüyoruz. Burada da yine iyi bir senaryo olmamış. Kötü bir senaryo da diyemem ama iyi bir senaryo da yaşanmadı. Çünkü aslında birkaç aydır biz zaten bu Tabloları görüyorduk ve özellikle bu çeyrek dönemleri bekliyoruz ki bir ilerleme, bir sıçrama meydana gelsin diye. O yüzden bizim için birkaç aydır beklediğimiz için bu ilerlemeler çok fazla bir anlam ifade etmiyor aslında. Normalde bu ilerleme aslında çok da kötü bir senaryoyu göstermiyor. Ama biz uzun süredir bunu beklediğimiz için bizim için çok iç açıcı bir durum gibi görünmüyor tabii ki. Şimdi diğer tabloya geçelim, B tablosuna. B tablosu Date for Filing of Employment Based Visa Applications tablosuydu. Bu tabloda EB1'de Aralık current iken Ocak ayında da yine current olarak kalmaya devam etmiş. Employment Based ikinci kategori Aralık'ta 1 Ağustos 2023 öncelik tarihiyken Ocak ayında da aynı kalmış. Burada hiçbir değişiklik olmamış. Employment Based 3. kategori 1 Mart 2023 iken öncelik tarihi Aralık ayında 1 Mart 2023 olarak kalmaya devam etmiş ve yine Ocak ayında hiçbir değişiklik olmadığını görmüş oluyoruz. Other Workers burada EB3'ün vasıfsız kategorisini gösteriyordu. Aralık ayında 22 Mayıs 2021 iken Ocak ayında da 22 Mayıs 2021 kalarak aslında hiçbir değişiklik bu tabloda yaşanmamış. Şimdi biz bu tablonun üstünde hemen böyle bir link var. Oraya tıkladığımızda hangi tabloyu bize kullanılmamız gerektiğini söylediğini inceliyorduk. Ona hemen bakalım. Current month, yani Aralık ayı için biz B tablosunu bize kullanmaları gerektiği önerildiğini söylerken burada yine next month dediğimiz şey Ocak ayını gösteriyordu ve Ocak ayında da bu yine aynı kalmış. Yani artık yine B tablosunu kullanarak devam edebiliriz dosyalarımızı göndermeye. Ama neydi aslında buradaki önemli nüans? Evet, bu tablo diğer tabloya göre ileri seyrediyor. Bu zaten daha güzel. Bu tabloya göre bizim gönderebilmemiz çok daha iç açıcı. Fakat biz bu dosyaları gönderdikten sonra yine oradaki işlemler Final Action Dates for Employment Based tablosuna göre yapılıyor. Yani siz burada kendi kategorinizde bir current ya da öncelik tarihinizi görmeden burada göndermiş olduğunuz, yani B tablosuna göndermiş olduğunuz bir belge için onay beklememelisiniz kısacası. Yani bu onunla birlikte paralel olarak ilerleyen bir süreç oluyor. O yüzden aslında geçen aya göre sadece A tablosuna değişiklik olmuş. Bu da dosyalarını içeri gönderenler için güzel bir ilerleme bu anlamda. Bizim için de zaten B tablosunu kullanıyorduk. O ileri seyrediyordu. 22 Mayıs umarız biraz daha ileriye bir sonraki aylarda gittiğini görebiliriz. Bu ay genel itibariyle çok fazla gelişme yaşanmadığını görüyoruz. Bununla ilgili çok fazla bir yorum da gelişmedi doğal olarak. Herkes şu an tabii seçimin de etkisiyle beraber yeni oluşacak düzeni biraz bekliyor. Bu yüzden de biraz belki de çok fazla vize bülteni üzerine özellikle şu anda çok yoğunlaşılmıyor diyebilirim. Bir sonraki ay tekrar görüşürüz ve umarım daha güzel haberlerle yine burada olurum sizlerle. Görüşmek üzere.